Şimdi oynamaya hazır mıyız? Kopar ortalığı. Kopar evladım, kopar. Sen ille de sen dedin, ben de de ille de övünç olsun dedim. Ve alkışlar gelsin bakalım hep beraber.
Övünç Başkan.
Torbalı arka taraf.
Övünç Başkan.
Kızlar elleri göreyim hep beraber. İlle de övünç dedik. Haydi. C H P'yi sevenler, Övünç Başkan diye övenler, Torbalı'nın gururu, övünçsüz yaşayamaz ölürler. C H P'yi sevenler, Övünç Başkan diye övenler, Torbalı'nın gururu, övünçsüz yaşayamaz ölürler. Hazır mıyız?
Çaybaşılı Derviş.
İlleri övünç olsun, gönüller övünçle dolsun. O da Allah kulu, yeter ki başkan olsun. İlleri övünç olsun, gönüller övünçle dolsun. O da Allah kulu, yeter ki başkan olsun. Torbalı elleri kaldır bakayım kızlar. C H P'yi sevenler, Övünç Başkan diye övenler, Torbalı'nın gururu, övünçsüz yaşayamaz ölürler. C H P'yi sevenler, Övünç Başkan diye övenler, Torbalı'nın gururu, övünçsüz yaşayamaz ölürler. Hazır mıyız Torbalı?
Derviş.
İlleri övünç olsun, gönüller övünçle dolsun. O da Allah kulu, yeter ki başkan olsun. İlleri övünç olsun, gönüller övünçle dolsun. O da Allah kulu, yeter ki başkan olsun. Yalnız Torbalı bütün elleri kaldır havaya bakayım. Kaldır elleri. Beraber söylüyoruz. Ben kime? Övünç Başkanın başına. Ha, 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 ha. Kızlar kime? Övünç'e. Oylar kime? Övünç'e. Söz mü? Söz. Söz mü? Söz. Ha, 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 ha.